Sloganı sadece bir kişi attı. Bir kişi.
Ferman Başbuğ Fakülteler bizimdir. Ferman Başbuğ Fakülteler bizimdir. Türkeş'in askerleriyiz. Türkeş'in askerleriyiz. Ülkücü hareket engellenemez. Ülkücü hareket engellenemez. Bunlar, Bozkurtlar, kim bunlar? Bozkurtlar, kim bunlar? Bozkurtlar. Bozkurtlar ulusun Allah'a canım feda, bana sana canım feda, bana sana canım feda. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Birliğine, birliğine ve yücelere yüce olduğuna inandığımız, ve yücelere yüce olduğuna inandığımız, oldu ise oldu, oldu ise olduran, gönülleri iman nuruyla dolduran, gönülleri iman nuruyla dolduran, Allah'a, Allah'a, vatana, vatana, bayrağa, bayrağa, Kur'an'a ve silaha yemin olsun, Kur'an'a ve silaha yemin olsun, şehitlerim, şehitlerim, gazilerim, gazilerim ve başbuğum emin olsun, ve başbuğum emin olsun, Ülkücü Türk gençliği olarak, ülkücü Türk gençliği olarak, komünizme, komünizme, faşizme, faşizme, siyonizme, siyonizme, kapitalizme, kapitalizme ve her türlü emperyalizme karşı, ve her türlü emperyalizme karşı mücadelemiz, mücadelemiz, son nefes, son nefes, son nefes, son nefes, son damla kana kadardır, son damla kana kadardır. Mücadelemiz, mücadelemiz, milliyetçi Türkiye, milliyetçi Türkiye, Turan'a kadardır, Turan'a kadardır. Yılmayacağız, yılmayacağız, yıkılmayacağız, yıkılmayacağız, savaşacağız, savaşacağız, başaracağız, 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 başaracağız. Rabbim Türk'ü korusun vereceksin. Rabbim Türk'ü korusun vereceksin. Yaradan aşkına tekbir! Allahu Ekber! Peygamber aşkına tekbir! Allahu Ekber! Şehitler aşkına tekbir! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Sokaklarda gezdiğimizi bilmiyoruz. Bir arsızlığımız yok, bir hırsızlığımız yok. Sokakta itle, kopukla mücadele etmişiz. Okulun önüne gelmiş iki tane serseri. Orada bir hanım kardeşimize, bu siz de olabilirsiniz, siz de olabilirsiniz, o da olabilir. Saygısızlık etmiş, okul teşkilatı, okul başkanı demiş ki sen ne yapıyorsun? O benim bacım, olmaz.
Ben buranın ağasıyım. Gerekeni yaparım. Okul başkanımız da mazlum var, ezilen birisi var, gerekeni yapar. Ülkücüler serseri dışarıdan böyle görmüşler. Ondan sonra sormuşlar, evet. Ya nerede var? Türkiye'nin her tarafında ülkücü hareketin içerisine baksınlar, düzenimize baksınlar, tertibimize baksınlar. Bugün devletimiz emir verse ölmeye yürümeyecek miyiz? Tutturmuşlar farklı farklı sıkıntılar, farklı farklı sıkıntılar. Şehrin sokağında, ben bunu sivil toplum kuruluşlarına anlatıyorum. 10 gencin 5 tanesi hap ve esrar satıyor. 2 tanesi teknolojiye bakmış. Bir tanesinin dininden haberi yok. 700 tane gence Peygamber Efendimizin doğumu ve ölüm tarihini sorduk geçtiğimiz hafta orta öğretimlerde. Kendisini tanımış Müslüman kardeşlerimize mükellef olmuş. Kendisini tanımış bu adam, mükellef, İslam dininin emirlerini ve yasaklarını öğrenmesi gereken bir genç. 45 tanesi biliyor. Bütün sıkıntıların, sorunların hep derdi ülkü ocakları ve milliyetçi ülkücü camia. Oturup bu sıkıntıları konuşacağına hep birbirimizi konuşuyoruz. Abilerim, ben Ocak İl Başkanıyım. Kim olursa olsun ülkü ocakları il binasından içeri giren, yaşça büyümüşse elimizle kalkıp çay getirmekten onur duyarız, şeref duyarız. Biz sizlerin geçmiş zamandaki hizmetlerini biliyoruz, sıkıntı çekenleri biliyoruz. Hakeza sohbet ediyoruz. Hepsiyle sohbet ediyoruz. İşte Mustafa dayımız burada. Şu an üzerinde takım elbise görüyorsunuz. Ben ilk takım elbisemi şu andaki merkez ilçe başkanımdan alarak gittim okul balona. Yani ülkü ocaklı gençler sıkıntıda, darlıkta, problemde hep bir taraflar var. Niye yurtlarımız olmasın? Niye ülke evlerimiz olmasın? Milliyetçi ülkücü camia elindekini paylaşmayı niye ülkücü kardeşiyle yapmasın? 11 tane yurt, 300 tane öğrenci. Hangi yurt olduğunu herkes biliyor. Yine insanlar yer bağışlıyor. Niye? Çevremize gidemiyoruz çünkü. Öyle bir yapı oluşmuş, düzen oluşmuş. Çalışmalarımızı görünce gerçekten mi? Böyle miydi? Yapıyı görüyorlar. Efendim mücadele ediyoruz. Gençlerin hepsine talibiz. Sokakta hap satan, esrar satan, eroin satan bir genç varsa ona talibiz, onu kurtaracağız. Ama ailelere iş düşüyor, abilerimize iş düşüyor, düzenine iş düşüyor. Mahallelerde mahalle abiliği bitmiş, düzeni bitmiş. Adamın evinin önünde ev, adamın evinin önünde 3 tane, 4 tane serseri duruyor, komşusunun kızını rahatsız ediyor. Adam arkasını dönüyor ve binaya giriyor. Müslümanlıkla alakalı bir yapısı var mı o adamın şimdi? Yok. Ama önemli değil. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Böyle bir şey yok. Bu şehirde benim annem de geziyor. Benim eşim de geziyor. Hepimizin bacıları geziyor. Sizler bu şehirde geziyorsunuz. Biz bu sıkıntıları çözmek için yola çıkmışız. Bu arkadaşlarımıza talip olmuşuz. Gideceğiz. Ama büyüklerimizin desteklerine ihtiyacımız var. Gelin çalışmalarımızı görün.
2011 yılında eski İl Ocak Başkanımız Sayın Recep Bakırcı Beyefendi, Allah kendisine razı olsun, ocağı teslim aldığında Ülkü Ocakları Rize Belediye bloklarında iki oda bir yerdi. Bugün şehrin en güzel binasında bir ocağımız var. Üzerine koyarak gidiyoruz. İşte 2 ay sonra bir yurdumuz olacak. Hedefimiz 2 sene sonra 4 ülkü şehidimizin adına da birer yurt yaptırmak. Bunu istiyoruz. Abilerimizden de istediğimiz ya evlerimize akşamleyin çat kapı yapmalarıdır ya. Ya bu çocuklar evlerinde ne yapıyorlar? Ocakta ne yapıyorlar ya? Bu çocuklar ocakta oturuyorlar ama ne anlatıyorlar? Alacak eline 1 kilo fıstık, gelecek, onu da almasın, gerek değil. Gelecek diyecek selamünaleyküm gençler, anlatın bakayım bana. Türk İslam ülkücüsünüz siz. Siz ne yapıyorsunuz? Sormayacak. Şimdi sormayacak. Ondan sonra oturduğumuz zaman da son bir haftada oğlumu belki 10 dakika görmedim.
Başına bir hal gelirse kardeş, ocağa dedem de gelir. Canın sıcak çay çekince kardeş, canın sıcak çay çekince, canın sıcak çay çekince kardeş, ocağa dedem de gelir. Ocağa dedem de gelir. Hep birlikte.